Bugün kahve içtiysen şükretmelisin. Çünkü bir zamanlar Osmanlı'da kahve içmek yasaktı. on altıncı yüzyılda Osmanlı'da kahvehaneler hızla yayılıyordu. İnsanlar burada buluşup sohbet ediyor, şiirler okuyor, fikirlerini tartışıyordu. Ama işte tam da bu yüzden padişahlar kahveyi tehlikeli gördü. Üçüncü Murat kahvehaneleri kapattı. Çünkü halk burada siyaset konuşuyordu ve iktidar için bir tehdit olabilirdi. Dördüncü Murat daha da ileri gitti. Kahve içenleri yakalatıp ağır cezalara çarptırdı. Öyle ki bazı tarihçilere göre kahve içmek idam sebebiydi. Ama yasaklar sonsuza kadar sürmez. Halk kahveden vazgeçmedi, tüccarlar gizlice kahve satmaya devam etti ve sonunda Osmanlı kahve kültürü dünyaya yayıldı. Peki bugün kahve yasaklansaydı insanlar nasıl tepki verirdi? Yorumlarda konuşalım.